Bzzz, ah! Arı sokmayan insan pek yoktur. Bu hiç de hoş bir duygu değildir. Ancak arılar normalde kızgın canlılar değildir. Sokmasının sebebi muhtemelen ufaklığı korkutmuş olmanızdır. Bu böcekler polenleme için çok önemlidir. Bitkilerimizin büyümeye devam etmesinin ana sebeplerinden biri arılardır. Arılar sadece kendilerini tehdit altında hissettiklerinde sokarlar. Eğer bir arı sizi sokmuşsa bu muhtemelen ona çok yaklaştığınız ya da daha da önemlisi kovanına çok yaklaşmış olduğunuz için olabilir. Her bir arı kovanında elli bin ila seksen bin bal arısı yaşayabilir. Tıpkı biz insanlar gibi arılar da yuvalarını korumak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Ancak alarm ve karmaşık güvenlik sistemleri yerine düşmanları savuşturmak için iğnelerini kullanırlar. Bal arıları soktuğunda feromon denilen bir şey salgılarlar. Feromon aynı türden hayvanların davranışlarını etkileyen kimyasal maddelerdir. Bir arı size saldırırsa feromonlar muhtemelen yakındaki arıların tümünü harekete geçirir. Bunun üzerine diğer arılar hemen ona katılırlar. Buysa hiç istemeyeceğiniz bir toplantıya sahne olur. İşte size eğlenceli bir bilgi. Sadece dişi arılar sokabilir. Daha büyük erkek arıların iğneleri bile yoktur. Bunun nedeni iğnenin esasen dönüşüme uğramış bir yumurtlama organı olmasıdır. Kraliçe arıların da iğneleri vardır. Bu arılar ortalama işçi arılardan daha iridir. Kraliçenin ortalama boyu iki santimetrenin biraz altındadır ve normal işçi arıların yaklaşık iki katı büyüklüğündedir. Büyük boyutu nedeniyle birçok insan kraliçe arının sokmasının en çok acıyı vereceğini düşünür. Pekala, şimdi konuyu biraz derinlemesine inceleyelim. Öncelikle kraliçe arılar kovandaki görevleri nedeniyle nadiren sokarlar. Kraliçe üreyebilen tek dişi olduğu için kolonideki en önemli arıdır. Kraliçenin kovanda iki ana görevi vardır. Birincisi, birlikte çalışabilmeleri için arıların geri kalanının işbirliği yapmasını sağlayan kimyasal bir koku üretir. İkincisi, kraliçeler çok fazla, yani günde iki bin adede kadar yumurtlarlar. Kraliçenin çevresinde her zaman onun her türlü ihtiyacını karşılayan işçi arılar bulunur. İşçiler ona yemek getirir. Görevli işçiler ayrıca kraliçenin feromonlarını toplayıp kovana dağıtır. Bu da işçilerin yeni bir kraliçe bulmasını engeller. Ancak kovanın başı olmasına ve diğer arılardan çok daha büyük olmasına rağmen en az acı veren iğne kraliçenin iğnesidir. Bunun nedeni normal arıların iğnelerinin dikenli olmasıdır. Bu saldırdıklarında iğnenin derinize yapışarak çıkarılmasını gerçekten zorlaştıracağı anlamına gelir. İğne ayrıca proteinlerle dolu çok kötü bir zehir içerir. Ağrıya neden olan ve bağışıklık sisteminizi ve derilerinizdeki hücreleri etkileyen şey budur. İğne zehri vücudunuza on dakikadan fazla veya çıkarılana kadar pompalamaya devam eder. Ancak işçilerden farklı olarak kraliçe arılar kovanı çok nadiren terk eder. Bu arıların ana görevi yumurtlamaktır. Kovanı ve kraliçeyi korumak da koloninin geri kalanına düşer. Bu yüzden iğnesi en güçlü olan arılar işçi arılardır. Bu arılar potansiyel tehlikeleri bu şekilde önleyebilirler. Kraliçenin kendini savunmasını gerektirecek tek sebep rakip kraliçelerle karşılaşması olur.
Bu yüzden kraliçenin iğnesinin çok etkili olmasına gerek yoktur. Onun iğnesi çok daha pürüzsüzdür. Bu dikenlerin derinize takılmayacağı anlamına gelir ki takılması çok rahatsız edici olabilirdi. Kulağa hoş geliyor ama bazı kötü yanları da var. İğnesinin pürüzsüzlüğü nedeniyle kraliçe sizi defalarca sokabilir. Bu iğne arının sindirim sistemine, sinirlerine ve kaslarına bağlıdır. Bunların tümü arının normal olarak faaliyet göstermesi için gereken şeylerdir. İşçiler soktuğunda dikenleri yüzünden iğnelerini çıkaramazlar ve kurtulmaya çalıştıklarında sonu onlar için iyi olmaz. Ancak kraliçenin iğnesi soktuğu yere takılmaz. Bu nedenle arı herhangi bir olumsuz sonuçla karşılaşmaz. Aslında kraliçe yakınında korumalarından biri olmadığında sizi sokar ve bu pek olası değildir. Peki arı sokarsa insan vücudunda en kötü sonuçların doğacağı bölgeler nereleri olur? Michael Smith adında bir adam bunu öğrenmeye karar verdi. Arılar adamın vücudunda yirmi beş farklı bölgeyi soktu ve Michael her bir sokmayı ağrının şiddetine göre bir ile on arasında numaralandırdı. on üzerinden dokuz puan verdiği en hassas bölgenin burun delikleri olduğunu, ardından sekiz virgül yedi şiddetiyle üst dudağın geldiğini anladı. En az ağrılı üç bölge kafatası, orta parmağın ucu ve kolun üst tarafıydı. Bunların hepsi iki virgül üç puan aldı. Ama şimdi kraliçeye dönersek, acaba normal bir arı bu unvanı nasıl kazanıyor? Kraliçe arılar beş yıl yaşayabildikleri için nadiren yerlerine başkası geçer. Aynı zamanda yazın doğan bir işçi arı genellikle altı hafta kadar hayatta kalır. Ancak kraliçe ölürse veya başka bir kovana taşınırsa koloninin onun yerine başka bir kraliçe arı koyması gerekir. Bunu yapmak için bakıcı arıların kafalarında ürettiği arı sütü denen bir şey gerekir. Bu arılar yumurtadan yeni çıkmış bal arısı larvalarını bununla beslerler. Arı sütü temelinde B vitamini, proteinler, hormonlar ve şekerle dahil olmak üzere birçok faydalı madde içeren bir süper besindir. Bebek arıları üç gün besledikten sonra işçiler sadece birkaç larvayı seçer ve onlara arı sütü vermeye devam ederler. Diğerlerinin beslenmesi ise daha az besleyici olur. Arı sütü bu büyüyen arıların yeni gelişim aşamalarını tetikler ve bu aşamaların en önemlilerinden biri yumurtlamak için ihtiyaç duydukları özel organların çıkmasıdır. Ancak biz hala bu sürecin nasıl işlediğini tam olarak anlamış değiliz. Bazı bilim insanları bir arının kraliçeye dönüşmesine sebep olan şeyin arı sütünün kendisi olmadığını söylüyor ve kraliçenin beslenmesindeki diğer doğal bitki bazlı kimyasalların arınması sayesinde bunun olduğunu düşünüyorlar. Ancak bu kraliçe özelliğindeki arıların ortaya nasıl çıktığından yüzde yüz emin olamasak da nihayetinde neden yalnızca bir kraliçe olabileceğini anlamış durumdayız. İlk kraliçe ortaya çıktığında aynı arı sütüyle beslenen diğer arıları arar ve sonra rekabete son verir. Aynı anda ortaya birkaç kraliçe çıkarsa patlamış mısırınızı alıp olan biten şeyi seyretmenin zamanı gelmiş demektir. Arılar sadece biri hayatta kalana kadar dramatik bir dövüşle açlık oyunlarını oynamaya başlarlar. İşte arıların kraliçeleri böyle olur. Kovandaki diğer arıların da önemli görevleri vardır. Bunların arasında yiyecek arama, genç larvalarla ilgilenme ve bal peteğini inşa etmek yer alır.
Erkek arıların tek bir görevi vardır. Onlar kraliçeyle çiftleşirler. Ve çiftleşmek için uğraşmadıklarında rezervdeki balı yerler ve hemen hemen hiçbir şey yapmazlar. Dişi arılar veya işçi arılarsa her şeyi yaparlar. Kovanı temiz tutarlar, larvalara bakarlar, kraliçeyle ilgilenirler, bal depolarlar, petek hücrelerini oluştururlar, yiyecek ararlar, yuvayı korurlar, polenleşmeyi sağlarlar ve hatta erkek arıları beslerler. Her arı tam olarak hangi işi yapacağını bilir. Bunun nedeni belirli hormonların genetik yapısının onlara ne zaman ne yapılması gerektiğini söyleyen bölümlerini harekete geçirmesidir. Arıların yaşamları boyunca dört iş aşaması vardır. Birinci aşama doğduktan yaklaşık üç hafta sonra başlar. Arıların dünyaya geldikleri hücreleri temizlemek için işe koyuldukları zaman budur. üç gün sonra ikinci aşamaya geçerler. Bu aşamada diğer arıları beslemekle görevlidirler. Bu yaklaşık bir hafta sürer. Sonra üçüncü aşamaya geçerler. Kovanın merkezinden uzaklaşıp her işe koşarlar. Peteği inşa ederler ve kovanın girişini korurlar. Bu dönem de yaklaşık bir hafta sürer. Bundan sonra dördüncü ve son aşama olan yiyecek arama aşamasına geçerler. Bu aşama çizgili dostlarımızın hayatının en tehlikeli kısmıdır. Yuvadan ayrıldıkları, polen aradıkları, eve getirdikleri ve koloniyi besledikleri aşama budur. Ayrıca polen toplarken dokundukları çiçeklerde pis kokan bir ayak izi bırakırlar. Bu sayede arılar, arı akrabalarının mı bir yabancının mı buraya geldiğini anlayabilirler. Bazen kendi ayak izlerini keşfederler. Ancak bu aşama arıları aşırı derecede yorduğu için sadece on gün kadar sürer. Durmadan çalıştıkları bu kadar kısa bir yaşamdan sonra işçi arılar bir daha geri dönmemek üzere kovandan ayrılırlar. Aynı zamanda kovan içinde bir işçi ölürse özel cenaze levazımatçısı arılar bu arıyı dışarı taşırlar. Ancak arıların ömrü kısa olsa da bu yaşam biçimi bu böcek türü için gayet güzel işliyor gibi görünüyor. Ne de olsa arılar dünyada yüz otuz milyon yıldan uzun süredir varlıklarını sürdürüyorlar ve sayıları da artmaya devam ediyor.